Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sevdiğiniz serilerden biri olan karakter çıkınca çıldıran çocukların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yine montaj istersen aldım. Telefonu kıran çocuk bile oluyor yani. Crop çıkınca her neyse. Bu videoda bunu yapacağız. Karakter çıkınca çıldıran çocukların ikinci bölümü. Montaj Stars'tan aldım. Montaj Stars'ın kanalı açıklama kısmına koyarım. Koyamazsam da gidersiniz zaten, biliyorsunuz adamın kanalını, çocuğun kanalını. Neyse, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar,
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın.
Bu arada arkadaşlar, bu işte benim bu girişi yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani ben bu girişi yapayım mı? Yani Leon ve efsanelerin dönmesini yapamam ama işte bu videoyu benim kanalıma abone olan herkese efsanevi çıksın diyeyim mi demeyeyim mi, onu yorumlara yazın. Hadi bakalım.
Yani cin çıktı lan, cin çıktı.
Lan cin çıktı.
Çıldırıyorum, cin çıktı. Babam evde bağıramıyorum, cin çıktı.
Evet, ben de
Görüyorsunuz, cin çıktı ya. Lan cini çıkardım, cini. Bak, 0 kupa birinci seviye.
0 kupa birinci seviye, sanki bilmiyorduk.
6 yazdı. Yemin ederim 6 yazdı.
6 yazdı.
Vallahi 6 yazdı.
Vallahi mı?
Oo, El Primo.
El Primo da sevinmiyor.
İnşallah Leon çıkar.
İnşallah Leon çıkar. Galiba yeni hesap.
Ya çıkar çıkar, bunu mu verdin ya?
Adam karakteri beğenmiyor. Gerçi ben de beğenmiyorum. Supercell zaten otomatikten veriyor şu an.
Montaj Star beni kanalına bak. Montaj Star sana diyorum.
Montaj Star.
İki tane karakter çıktı. Oley!
Oley!
Ama bari çıkmasaydı iyi olurdu ya. Hadi görüşürüz.
Adam inşallah Leon çıkar dedi, bir de yani telefonu kırıyor bakın.
Pro çıktı. Allah tableti kır... Ananı. Tablet kırıldı.
Telefonu kırdı. Tableti kırdı.
Abi.
Hadi bu kadar olmaz.
SS'imi alayım.
Ekran kaydını aldı ya.
Arkadaşlar, dünya dükkandaki ücretsiz kutudan cin çıktı. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşımın hesabına bu kupada cin çıkardım. Kurobu vardı, tarası vardı. Yetmezmiş gibi bunu çıkardım. Oha! Arkadaşlar.
Bu seriye bayılıyorum, yemin ederim ya. Bu seriye cidden bayılıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin ha.
Görmüyor musunuz?
Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz.
Herself. Hashtag haters.
Abi sen de ya.
Arkadaşlar, Sandy çıktı.
Ama yok artık.
Arkadaşlar, Sandy çıktı.
Çocuğun şeyi hesabı. İlk efsanevisi abi nasıl çıktı ya? Bana nasıl çıkmıyor ya? Hani barlasın
Sandy çıktı, aman Allah'ım arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Sandy çıktı. Sandy çıktı, Sandy. Oha. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Frank çıkardım az önce. Oğlum çok mutluyum. Frank.
Ben de Frank'i böyle sevinmiştim.
Öz. Öz. Sponsor.
Öz ne lan?
Frank.
Frank.
Bakmıyoruz.
6 yazdı.
Bakmıyoruz. Buradan tıklıyoruz.
Bence çıkacak.
Bismillah.
<laughs> Tam gözleri kapa.
Ben şu an parmağımla yeri kapattım.
6.
Oha! Bibi çıkardım. Lan Bibi! Bibi çıktı! Bibi çıktı lan!
Ay
Lan Bibi çıktı! Lan Bibi çıktı!
Çocuğun ilk destansıymış.
Bibi çıktı! Bibi çıktı lan! Lan Bibi çıktı!
Yemin
Bibi çıktı! Bibi çıktı lan!
<laughs> Beni niye öldürüyor?
Bibi çıktı!
Beni niye öldürüyor?
Oha!
Oha.
Arkadaşlar Bibi
Ne çığırıyorsun lan?
Oha!
Arkadaşlar çocuğun hesabı değil, ne çığırıyor bu? Bir de çocuğun hesabı olsa yani çocuk iyice çıldıracak, kendini yerden yere atacak. Ne çığırıyorsun ya, ben de korktum.
Oh my god!
Arkadaşlar abim altını işiyor.
5000 kupada.
Güzel lan. Oo!
Arkadaşlar.
Deniz, yemin ederim 6 yazdığına inanmamıştım.
Çünkü kapatmış.
Arkadaşlar neyse bir yer atalım birbiriyle. Deniz çağırıyorum seni. <laughs> Oğlum çok kötüyüm lan.
Bonus video ha.
Tıklıyorum ve oha! Oha hile! Arkadaşlar hile!
Hadi lan oradan.
Yemin billah hile, ikinci hesaba da Crow çıktı.
Açtım.
Spike çıktı. Ananı satayım tek kutuda.
Spike! Oha! Lan Spike çıktı.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ömer'le Brawl Stars oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Burada Brawl seviliyorlar arkadaşlar.
Bakayım şöyle.
Ya bir şey diyeceğim, ben bunu anlamadım. Acaba karakterin dönmesini mi seviniyorlar, karakteri mi seviniyorlar? Oğlum zaten alacaksın sen bunu. Yani mantıken sevinmemen lazım. 1000 kupadasın. Arkadaşlar diyor bir de. Arkadaşlar. Onu tekrar alabilir miyiz? Hı.
Oha! Lan Spike çıktı.
Bir dakika, burası geliyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ömer'le Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar. Ömürle pırıs oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bakayım şöyle.
Adam da çeviriyor ya.
Burak, Burak, arkadaşlar Burak çıktı.
Yazık oldu lan.
Bu nasıl olur?
Oğlum,
YouTuber'lığı bırakıyorum. Bay bay. Like atın.
adam kesin var ya, bu bir Nisan şakası ha. YouTube'la bırakıyormuşum. <laughs> Çok saçma.
Kutu geldi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Karakter çıkmayacak da boş ver, yine de açalım.
Karakter çıkmayacak da bana da Leon çıktı aga ya. Abi karakter çıkmayacak diyen bir çocuk neden Leon çıkartır? Bu videonun hepsini izleyelim mi lan acaba? Yok aga, niye hepsini izliyor?
Birden çıktı.
Evet arkadaşlar, şu an bir sürü karakter çıkıyor. Bu ne lan?
Abi Poco'ya sevinmez ki.
Ender. Evet, fena değil. Bas.
Rosa.
Oha. Rosa, bu da Ender. Hadi efsanevi ver lan.
Abi bir verdi.
Yo.
Oha. 6 yazdı, bir verdi.
3 kart. Dur rezil.
El Primo'nun efsanene bakar mısınız?
Hadi bu sandıktan bir karakter çıkıyormuş.
Karakter çıkıyormuş.
Video ne kadar güzel olur. Vallahi Avatara çıktı.
Tara. Tara.
Arkadaşlar gizemli savaşçı çıktı. Arkadaşlar Tara şerifine bir 100 like atabilir misiniz?
Oğlum Tara değil, Tara Tara.
Bak video. Bak Tara çıktı. Ya videoda bu kadar şanssızlık görmedim ya.
Şanssızlık mı? Şanslılık diyecektin ama.
Bir de büyük kutumuzu açalım.
Tara çıkması.
Arkadaşlar. Oh, Mortis!
Mortis mi?
Mortis! Arkadaşlar Mortis!
Evet.
Tamam. Arkadaşlar Mortis! Mortis! Yes be! Mortis be! Bir cini ver.
Aha.
Cini arkadaşlar videoda cini çıktı.
Abi bicini ver dedi.
Arkadaşlar cini çıktı arkadaşlar.
Abi çocuğun şansına bak, bir bicini ver dedi. Ben Leon istesem Leon vermiyor, gidiyor Bibi veriyor ya. Bu nasıl bir şey ya?
Cini çıktı. Arkadaşlar videoda cini çıktı. Arkadaşlar Brawl Stars'ı çok seviyorum. Abi Brawl Stars'ı çok seviyorum.
Normalde sevmezsin bak.
Video bitti kanka şimdi bir.
Evet. Heh. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Daha fazla videolardan gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.